Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Cansu Yüksel. İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Cansu Yüksel. İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayız. İzmir'de Ekrem İmamoğlu protestolarında kolluk kuvvetlerine taş, sopa ve molotofla mukavemet eden 10 kişi tutuklandı. Tutuklanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek vermek için Bornova Konak Bayraklı'yla 9 Eylül Üniversitesi ve Ege Üniversitesi'nin bulunduğu kampüs alanlarında toplanan, dağılmaları yönünde yapılan uyarılara rağmen dağılmayan, içerisindeki bulundukları grubu provoke edip yüzlerini kapatarak güvenlik kuvvetlerine yönelik taşlı sopalı saldırılarda bulunan ve çöp konteynerlarını devirerek yolları kapatan kişiler gözaltına alınmıştı. Savcılık ifadelerinin ardından 51 şüpheli tutuklama talebiyle, 14 şüpheli ise ev hapsi şeklinde adli kontrol tedbiri uygulanması talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Sulh ceza hakimliğinde mahkemeye çıkan şüphelilerden 17'sinin ifadesinin ardından serbest bırakılırken 38 şüpheli de adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Şüphelilerden 10'u ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Emekli ikramiyelerinin 3000 lira olarak açıklanmasının ardından DİSK Emekli Sen SGK il binası önünde toplandı. Emekliler ikramiyenizi alın başınıza çalın dedi. İzmir'de DİSK Emekli Sen SGK il binası önünde bir araya gelerek 3000 lira olarak açıklanan ve kalan 1000 liranın en kısa sürede hesaplara yatırılacağı duyurulan bayram ikramiyelerine tepki gösterdi. İzmir'in birçok ilçesinden gelen emekliler göz koyduğunuz torunlarımızın harçlığıdır derken emekli bayram ikramiyelerinin asgari ücretin altında kalmayacak biçimde güncellenmesi için mücadeleye devam edeceklerini belirtti. Emekliler ikramiyelerinizi alın başınıza çalın ifadelerini kullandı. İzmir'in Foça ilçesinde uzun yıllardır tartışmalı olan ikinci derece arkeolojik sit alanı içerisinde kalan Foça Port Otel'in yerine önce 73 apart dairesi yapıldı, sonra ÇED gerekli değildir kararı alındı. İzmir'in Foça ilçesinde ikinci derece arkeolojik sit alanı ve Foça Özel Çevre Koruma Bölgesi sınırları içerisinde kalan turizm belgesiyle 1987 yılında yapılan Foça Port 2023 yılında yıkılmıştı. Yıkımın ardından yerine Yertür Turistik Yatırımlar ve İşletmeler Şirketi tarafından 73 apart dairesi için inşaat faaliyetine başlanmış, 2 yıl sonra 16 Ocak 2025'te ÇED başvurusu yapılmıştı. Mevcut durumda inşaatı tamamlanan 73 apart dairesi için ÇED gerekli değildir kararı verildi.
İzmir Büyükşehir Belediyesi sebze meyve halinde Ramazan Bayramı tatili kapsamında çalışma saati ayarı yapıldı. İzmir Valiliği Ticaret İl Müdürlüğü tarafından oda ve borsalara iletilen yazıda Ramazan Bayramı süresince 24 Mart'la 1 Nisan 2025 tarihleri arasında İzmir Büyükşehir Belediyesi sebze ve meyve halinin çalışma günleri bildirildi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı Sebze Halleri Şube Müdürlüğü 29 Mart'la 1 Nisan 2025 tarihleri arası Ramazan Bayramı süresince çalışma saatlerinde değişiklik yaptı. Sebze ve meyve halinin 29 Mart Cumartesi günü saat 11'den 31 Mart Pazartesi gününü 1 Nisan Salı gününe bağlayan gece saat 2'ye kadar kapalı olacağı belirtildi. Bu tarihler arasında ticari hiçbir faaliyette bulunulmayacağı aktarıldı. Ege Denizi'nde nesli tehlikede olan türler ölü olarak sahillere vurmaya devam ediyor. Aydın'ın Kuşadası ilçesi sahillerinde nesilleri tehdit altında bulunan canlı türleri ölü olarak sahillere vurmaya devam ediyor. Geçtiğimiz yıl içerisinde onlarca yunus ve yeşil deniz kaplumbağası ölü olarak sahillerde tespit edilirken canlı ölümleri bu yılda sürüyor. Aynı gün içerisinde Kuşadası sahillerinde iki nadir tür ölü olarak bulundu. Kuşadası Kadınlar Denizi'ndeki grup sitesi plajında site görevlisi Ozan Doğan tarafından deniz kıyısında görülen Yunus, Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği'ne bildirildi. Yapılan inceleme hakkında bilgi veren Ekodost Başkanı Bahattin Sürücü, Yunus'un Akdeniz ölçeğinde nesli tehdit altında bulunan 1,28 metre boyunda tırtak yunuslardan biri olduğu tespit edildi. Nesli tehdit altında olan Chelonia midas türü jüvenil bir yeşil deniz kaplumbağası ise Kuştur plajında bulundu dedi. İzmir'de yolun karşısına geçmeye çalışan 91 yaşındaki bir yaya kamyonun altında kalarak feci şekilde hayatını kaybetti. Kaza anı ise güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Kaza dün saat 14 sıralarında Ödemiş ilçesinde meydana geldi. Yolun karşısına geçmeye çalışan 91 yaşındaki Mehmet Yeşim, seyir halindeki İSSU'ya ait NT yönetimindeki kamyonun altında kaldı. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen polis ekipleri güvenlik önlemleri alırken sağlık ekiplerince yapılan kontrolde yaşlı adamın kaza yerinde yaşamını yitirdiği belirlendi. Kamyon sürücüsü NT ise gözaltına alındı. 26 Mart 2025 Çarşamba günü altın fiyatları gram altın 3692 liradan, çeyrek altın 6103 liradan, Cumhuriyet altını 24.298 liradan işlem gördü. BIST 100 endeksi ise 9618 puandan, dolar 38.01'den, euro ise 41.05'ten işlem gördü. 27 Mart 2025 Perşembe günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. Aliağa 25, Balçova 27, Bayraklı 19, Bergama 26, Bornova 30 derece. Buca 27, Çeşme 24, Çiğli 28, Dikili 26, Foça 24 derece. Gaziemir 24, Karabağlar 26, Karşıyaka 29, Kemalpaşa 29, Menderes 27 derece.
Menemen 28, Narlıdere 25, Ödemiş 28, Seferihisar 27, Selçuk 28 derece. Tire 28, Torbalı 29 ve Urla 27 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar. Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Cansu Yüksel. İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayız.